Maria Gonzalez sabah 5'te uyanıyordu. Eski bir apartmanda yağıyordu. Küçük, karanlık ama temizdi. Her sabah aynı kıyafetleri giyiyordu. Eski kot pantolon, beyaz tişört, yıpranmış spor ayakkabılar. Sonra otobüse biniyordu. Bir saat yolculuk. TechVision şirketine, büyük bir teknoloji firması. 30 katlı bina. Maria orada temizlikçi olarak çalışıyordu. Her gün aynıyı yapıyordu. Zeminleri silmek, çöpleri toplamak, tuvaletleri temizlemek, sessizce, hiç konuşmadan. Çalanlar ona bakmıyordu bile. Sadece bir temizlikçiydi, görünmez, önemsiz. Ama Maria görüyordu. Her iyi toplantılar, krizleri, toplantılar, krizleri, sorunlar ve kimse onun kim olduğunu bilmiyordu. O gün ofiste panik vardı. Mühendislik departman toplandı. Tito James Whitaker salondaydı. Yüzü gerginlikle kırmızılandı. "Sistem çöktü," diye bağırdı. "Veritaban kayboldu. 10 yıllık müşteri verisi yok oldu." Ekip şok içindeydi. Herkes panik halindeydi. "Yedekleme nerede?" diye sordu biri. "Yedekleme de çöktü," dedi James umutsuzca. Dedi James umutsuzca. "Kurtarma yazılımı çalmıyor. Algoritma bozuk." "Peki ne yapacağız?" "Bilmiyorum," diye bağırdı James. "24 saatimiz var. Yarın müşteri sunumu var. Eğer verileri kurtaramazsak şirket 50 milyon dolarlık sözleşmeyi kaybedecek." Herkes sessizledi. Çaresizlik odayı doldurdu. Maria köşede temizlik yapıyordu. Sessizce ama her kelimeyi duyuyordu. Mühendisler çalmaya başladı. Saatler geçti. 6 saat, 8 saat, 10 saat ama hiçbir şey işe yaramadı. Veritaban kayıptı. Kurtarma yazılım çalmıyordu. Gece 11 oldu, ofis boştu. Sadece birkaç mühendis kaldı. Yorgundu, umutsuzdu. Maria hala oradaydı. Zeminleri temizliyordu. Ama gözleri bilgisayar ekranına kayıyordu. Mühendislerden biri Daniel baş kaldırdı. Maria gördü. "Sen hala burada mısın?" diye sordu yorgun bir sesle. Maria baş salladı. "Evet, temizlik, git eve," dedi Daniel. "Burada yapacak bir şey yok. Biz de gideceğiz yakında." Maria cevap vermedi. Ama hareket etmedi. Daniel ekrana geri döndü. Kodlar inceliyordu. Ama bir şey anlamıyordu. "Bu imkansız," diye mırıldandı. "Algoritma mantıklı görünüyor ama çalışmıyor. Neden?" Maria durdu. Temizlik bezi elinde kaldı. "Çünkü yan dil kullanıyorsunuz," dedi sessizce. Daniel baş kaldırdı. "Ne dedin, yan dil?" dedi Maria yine. Sesi sakindi. "Python 3.8 kullanıyorsunuz. Ama veri taban Python 2.7'de yazılan. Uyumsuzluk var." Daniel art. "Ne? Sen kodlama bilir misin?" Maria cevap vermedi. Sadece ekrana baktı.
Ayrıca diye devam etti. Burada bir sintaks hatası var. Satır 247. Import komutu yanlış yazdım. Import yazmaz. Daniel ekrana döndü. Baktı. Gözleri büyüdü. Tanrım diye fısıldadı. Haklısın. Nasıl gördün bunu? Maria omuz silkti. Açık. Daniel ayağa kalktı. Bekle. Sen. Sen kim oluyorsun? Maria temizlik bezini bıraktı. Daniel'e döndü. Maria Gonzalez dedi sessizce. Bilgisayar mühendisi. Daniel az aç kaldı. Ne? MIT'ten lisans dedi Maria basitçe. Stanford'dan yüksek lisans. Berkeley'den doktora. Algoritmalar ve veri yapılar uzman. Daniel konu ama. Ayrıca diye devam etti Maria, 6 dil konuyorum. İngilizce, İspanyolca, Fransızca, Almanca, Rusça, Çince. Daniel bir sandalyeye çöktü ama. Ama sen temizlikçisin. Evet dedi Maria. Şimdi öyleyim. Öyleyim. Ama 10 yıl önce öyle değildim. Eğer bu hikaye ilginizi çekiyorsa videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hikayeye devam edelim. Daniel sordu, ne oldu? Maria derin bir nefes aldı. 10 yıl önce büyük bir teknoloji şirketinde çalışıyordum. Kıdemli mühendistim. Proje lideriyim. Ama bir gün hata yaptım. Ne hatası? Bir kod yazdım, dedi Maria sessizce. Sistem güvenliği için. Ama kod bir hata içeriyordu. Küçük bir hata. Ama o hata şirketin veri tabanı açtı. Hackerler girdi. 100 milyon dolar zarar. Daniel yutkundu. Şirket beni kovdu, dedi Maria. Sektörde kara liste oldum. Şirket beni kovdu dedi Maria. Sektörde kara liste oldum. Hiçbir teknoloji firması beni iyiye almadı. Ademe kirletilmedi. Peki temizlikçi olarak mı çalmaya başladın? Hayatta kalmak için, dedi Maria. Kiram ödemem gerekiyordu. Yemem gerekiyordu. Temizlik tek seçeneğimdi. Kimse sorular sormuyordu. Kimse geçmişimi kontrol etmiyordu. Daniel ban salladı. Ama bilgileriniz, tecrübeniz, kat üzerinde değersiz, dedi Maria. Bir hata yaptığında kimse seni affetmiyor. Tek bir hata 40 yıllık kariyeri bitirebilir. Daniel sessizce baktı. Sonra sordu. Peki sistemi kurtarabilir misin? Maria ekrana baktı. Kodlar inceledi. An salladı. Evet dedi sessizce. Ama bana 3 saat lazım. Ve tam eriyim. Daniel tereddüt etti. Ama sen sadece bir temizlikçi, dedi Maria. Biliyorum ama senin baka seçeneğin var mı? Daniel düşündü. Sonra ban salladı. Hayır, baka seçenek yok. Öyleyse çekil, dedi Maria. İme balayayım. Daniel yerini Maria'ya verdi. Maria oturdu. Parmaklar klavyeye dokundu ve baladı. Kodlar ekranda aktı. Hezli, karmak. Maria hiç durmuyordu. Gözleri ekrana kilitliydi. Konsantrasyon mutlaktı. Daniel izliyordu. Ok içindeydi. Bu kadın, bu temizlikçi kadını bir dehaydı.
Bir saat geçti, 2 saat, 3 saat. Maria durdu. "Tamam," dedi sessizce, bitti. Daniel ekrana baktı. Veri taban geri gelmedi. Tüm veriler oradaydı. 10 yıl müşteri bilgisi. Her şey kurtarıldı. "Nasıl yaptın bunu?" diye fısıldadı Daniel. "Basit," dedi Maria. "Dil uyumsuzluğunu düzelttim. Sintaks hatasından temizledim. Algoritmayı optimize ettim. Ve veri kurtarma protokolünü manuel olarak yeniden yazdım." Daniel ona baktı. Sen inanmazsın. Maria ayağa kalktı. "Şimdi gitmem gerekiyor. Temizlik iyiyim var." "Bekle," dedi Daniel. "CEO'ya söylemem gerekiyor. James'e, herkese." "Sen şirketi kurtardın, gerek yok," dedi Maria sessizce. "Ben sadece yardım ettim. Şimdi git. Sunumunu hazırla." Maria gitti. Odasına döndü. Temizlik araçlarını topladı. Ama Daniel gitmedi. Telefon açtı. James'i aradı. Her şeyi anlattı. Ertesi sabah James ofise geldi. Maria'yı arıyordu, buldu koridorda, zemini siliyordu. "Maria Gonzalez?" diye sordu James. Maria baş kaldırdı. "Evet, benimle gelebilir misin? Konferans salonuna." Maria tereddüt etti ama "Temizlik, şimdi değil," dedi James kararlılıkla. "Lütfen gel," dedi. Maria James'i takip etti. Konferans salonuna. İçeride 50 çalan vardı. Mühendisler, yöneticiler. Herkes. James sahneye çıktı. "Herkes," dedi. "Dün gece bir mucize gerçekleşti. Veri tabanımız çökmüştü. Veri tabanımız çökmüştü. 10 yıllık veri kaybolmuştu. Hiçbirimiz kurtaramadık." Herkes sessizce dinliyordu. "Ama bir kişiyi kurtardı," dedi James. Maria işaret etti. "Maria Gonzalez, temizlikçimiz." Herkes okey oldu. Maria. Temizlikçi? Nasıl? "Maria aslında temizlikçi değil," dedi James. "O MIT mezunu, Stanford'dan yüksek lisans, Berkeley'den doktora. 6 dil konuşuyor ve geçen gece şirketimizi kurtardı." Oda sessizliğe büründü. Kimse konuşmuyordu. James Maria'ya döndü. "Maria, neden söylemedin? Neden gerçek kimliğini sakladın?" Maria sessizce cevapladı. "Çünkü kimse dinlemezdi. Ben sadece bir temizlikçiyim. Kimse bana inanmazdı." James baş salladı. "Haklısın. Ve bunun için özür dilerim. Sana kötü davrandık. Seni görünmez yaptık." Maria cevap vermedi. "Ama şimdi seni görüyoruz," dedi James kararlılıkla. "Ve sana bir teklif sunmak istiyorum. Kendi yazılım mühendisi pozisyonu. Maaş 180 0 dolar yıllık. Kendi ekibin, kendi projen." Maria art. Ama geçmeyeyim hatam. "Herkes hata yapar," dedi James. "Önemli olan hatadan ders almak. Ve sen öğrendin. Geçen gece bunu kanıtladın." Maria gözleri doldu. 10 yıl boyunca temizlikçilik yaptı.
Şimdi tekrar mühendis olacaktı. "Kabul ediyorum," dedi yumuşakça. Herkes alkışladı. Ayakta, saygıyla, Daniel öne çekti. "Maria, dün gece bana bir ders verdin. Asla kimseyi de görünüyle yargılamamalım. Teşekkür ederim." Maria gülümsedi. "Önemli değil. Sadece doğru olan yaptım." Sonraki hafta Maria yeni ofisine tanıdı. Büyük, parlak. Pencereden nehir görünüyordu. Kendi ekibi vardı. 10 genç mühendis. Hepsi ondan öğrenmeye hevesliydi. Ve Maria öğretiyordu. Sabırla, cömertçe bilgisini paylıyordu. Bir gün genç bir mühendis sordu: "Maria, neden 10 yıl boyunca temizlikçi olarak çalıştın? Neden başka bir şirket aramadın?" Maria düşündü, sonra cevapladı. "Çünkü hayat her zaman adil değildir," dedi sessizce. "Bazen hata yaparsın. Bazen insanlar seni yargılar. Bazen kaybolursun. Ama sonra bir fırsat gelir," dedi Maria. "Küçük bir fırsat. Ve o fırsat kullansın. Te o zaman her şey değişir." Genç mühendis baş salladı. "Pes etmedin, pes etmedim," dedi Maria. "Çünkü biliyordum. Bilgi kaybolmaz, yetenek kaybolmaz. Sadece doğru an bekler." Aylar geçti. Maria yeni bir proje geliştirdi. Güvenlik yazılım, devrim niteliğinde. Şirket onu lanse etti. Müşteriler coştu, yatırımcılar heyecanlandı. TechVision 200 milyon dolar gelir elde etti. Maria'nın projesi şirketin en başarılı ürünüydü. James bir konferans düzenledi. Medyayı davet etti. "Bugün size Maria Gonzalez'i tanıtmak istiyorum," dedi. "TechVision yeni mühendisi. Güvenlik departman lideri." Medya fotoğraflar çekti. Sorular sordu. Maria sakin cevapladı. Ama röportajın sonunda bir gazeteci sordu: "Maria, sizin hikayeniz inanılmaz. 10 yıl temizlikçi, şimdi mühendis. İnsanlara ne söylemek istersiniz?" Maria düşündü. Sonra gülümsedi. "Asla kimseyi de görünüşüyle yargılamayın," dedi sessizce. "Çünkü değer her zaman görünürde olmaz. Bazen en sıradan insanlar en olağanüstü bilgiye sahiptir. Bir tavsiyeniz var mı?" "Evet," dedi Maria. "Pes etmeyin. Hatalar yaparsınız, düşersiniz. Ama tekrar kalkın. Çünkü fırsat her zaman gelir. Sadece hazır olun." Konferans sona erdi. Herkes alkışladı. Maria sahneyi terk etti. Ama koridorda eski bir temizlik arabası gördü, durdu, ona baktı. 10 yıl o arabayı kullanmamıştı. 10 yıl zeminleri silmişti. 10 yıl görünmez olmuştu. Ama şimdi her şey değişmişti. Maria gülümsedi. Arabaya dokundu. "Teşekkürler," diye fısıldadı. "Bana sabır öğrettin. Alçak gönüllülük öğrettin. Ve şimdi ben daha güçlüyüm." O günden sonra Maria asla unutmadı nereden geldiğini. Her hafta eski temizlik ekibiyle buluşuyordu. Onlarla yemek yiyordu. Onlar dinliyordu. Çünkü biliyordu. Gerçek değer unvanda değil, karakterdedir. Ve karakter her kolda parlar.
Maria'nın hikayesi bize gösteriyor ki diploma ve unvanlar bir insan değerini belirlemez. Asıl önemli olan karakter, sabır ve yetenek. Bazen hayat sizi test eder. Ama pes etmezseniz fırsat mutlaka gelir. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.